Merhaba, ben Büşra. Edebiyata duyduğum tutkuyla kitapların sayfaları arasında gizlenmiş hikayeleri gün yüzüne çıkarıyorum. Burada sadece eserleri çözümlemekle kalmıyor, satır aralarında gezinip bize fısıldadıklarını da paylaşıyorum. Kimi zaman eleştiren, kimi zaman hayran kalan ama her daim merak eden bir ses olacağım. Çünkü satırlar bitince değil, kafamda dönünce başlar. Virgülden alıyorum. Dinlesene. Merhabalar. Bu sefer çok kararlıyım. Şu an kaçıncı kaydı alıyorum gerçekten bilmiyorum ama bu sefer olacak. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Ben çok iyiyim. Ee, ilk bölüme verdiğiniz dönütler beni çok mutlu etti. Aslında bu podcast'te başlarken hem inanılmaz heyecanlı hem de bir konuda korkum vardı. Ben en nihayetinde bir edebiyat öğretmeniyim. Ve e, bu podcast'te ister istemez sizlere kitabın özetini vermek durumundayım. E, yer yer spoiler, yani sürpriz bozan vermek durumundayım. Bu arada spoiler'ın Türkçe karşılığının sürpriz bozan olduğunu ben de bu bölümü e, hazırlarken öğrendim. Ve bu arada sürpriz Türkçe bir kelime değil. Yani biz bu konuda çok yetersiziz maalesef. Dolayısıyla çok çok okumamız ve çok çok üretmemiz gerekiyor. E, konuya dönecek olursam, e, evet bu podcast'te başlarken en korktuğum şeylerden biri buydu. Yani e, acaba sizleri okumaktan alıkoyar mıyım? İşte nasıl olsa artık sonunu biliyorum, olayları biliyorum diye düşünüp okumanıza engel ol- olmuş olur muyum istemeden? E, bunlar benim bu işe başlarkenki endişelerimdi ama sizlerden gelen dönütler bu endişelerimi hafifletmemde yardımcı oldular. E, dönütlerden bazıları şöyleydi. Okuduğum halde fark etmediğim detaylar olduğunu gördüm ve şu anki bilincimle yeniden okumak istedim dediniz. Ya da e, kitabı okumamıştım. Şu anda da her şeyi, sonunu biliyorum ama yine de beni okumaya teşvik eden bir anlatımdı dediniz. E, çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra bu konuda korkularımı hafifletmiş olarak yoluma devam edeceğim için çok mutlu ve gururluyum. Ee, başlamadan önce teşekkür etmek istediğim e, biri daha var. Editleri yapan canım küçüğüm kardeşim Beyza'ya teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Beyzoş'um, iyi ki varsın. Gelelim bugünün satır arası, pardon bu defa dizi arasından alacağız. Kimden, hangi eser diye soracak olursanız ben okuyayım. Ben okurken siz tahmin edin. Böylece bir kere daha boynunlayız sayılı yerlerinden. En uzun boynun bu senin, dayanmaya ya da umudu kesmemeye. Laleli'den dünyaya doğru giden bir tramvaydayız. Birden nasıl oluyor? Sen yüreğimi elliyorsun. Ama nasıl oluyor? Sen yüreğimi eller ellemez, sevişmek bir kere daha yürürlüğe giriyor. Bütün kara parçalarında, Afrika dahil.
Aydınca düşünmeyi iyi, iyi biliyorsun, eksik olma yatakta yatmayı bildiğin kadar. Sayın Tanrı'ya kalırsa seninle yatmak günah, <laughs> daha neler. Boşunaymış gibi bunca uzaması saçlarının. Ben böyle canlı saç görmedim ömrümde. Her telinin içinde ayrı bir kalp çarpıyor. Bütün kara parçaları için Afrika dahil. Senin bir havan var, beni asıl saran o. Onunla daha bir değere biniyor soluk almak. Sabahları acıktığı için haklı, gününü kazanıp kurtardı diye güzel. Birçok çiçek adları gibi güzel, en tanınmış kırmızılarla açan, bütün kara parçalarında Afrika dahil. Birlikte mısralar düşünüyoruz ama iyi ama kötü. Boynun diyorum, boynunu benim kadar kimse değerlendiremez. Bir mısra daha söylesek sanki her şey düzelecek. İki adım daha atmıyoruz, bizi tutuyorlar. Böylece bizi bir kere daha tutup kurşuna diziyorlar. Zaten bizi her gün sabahtan akşama kadar kurşuna diziyorlar. Bütün kara parçalarında Afrika dahil. Burada senin cesaretinden laf açmanın tam da sırası. Kalabalık caddelerde hürlüğün şarkısına katılırken ki padişah gibi cesaretti o. Alımlı değme kadında yok. Aklıma kadeh tutuşların geliyor çiçek pasajında akşamüstleri. Asıl yoksulluk ondan sonra başlıyor. Bütün kara parçalarında Afrika hariç değil. Evet, bugün ikinci yeninin en güçlü isimlerinden Cemal Süreya'nın en çok bilinen şiirlerinden biri Üvercinka'nın dizi aralarında gezintiye çıkacağız. Ee, bir keresinde şiirin malzemesi nedir diye öğrencilerime sordum. Kağıt kalem dediler. <laughs> Şiirin malzemesi dildir. Anlatılmak istenen şey sesler, kelimeler, cümlelerle ifade edilir. Ve dili ne kadar etkili kullandığınızla da doğru orantılıdır şiirin niteliği. Fonetik unsurlar, tezatlar, imgeler, cümle yapıları, mecazlar dili sanat malzemesi haline getiren unsurlardır. Ben bu şiiri çok seviyorum. Her eğitim öğretim yılında özellikle hazırlık ve dokuzuncu sınıflarda öğrencilerimi edebiyat ve şiirle tanıştıracağım zaman çeşitli dönem ve akımlara bağlı çeşitli şairlerin şiirlerini dağıtır, şiir hakkındaki kendi cümlelerini kurmalarını isterim. Muhakkak o şiirler arasında Üvercinka da olur. Üvercinka şairin ilk kitabının adı, hem ikinci yeni hem Cemal Süreya'nın özgün poetiğinden izler taşıyan bir eser. Normalde ikinci yeniye baktığımızda yoğun imgeler, soyutlamalar, anlamı gizleyen bir tutum, aydın ve elit kesime odaklanma ve siyasetten uzak bir tavır gözlemleriz. Ama edebiyatta her zaman şunu söylerim, kesin sınırlarla çizemiyoruz edebiyatı. Her zaman istisnalar var çünkü temelinde birey yer alıyor ve bireyin kendisi öznel.
Cemal Süreya'nın şiirlerinde de direkt olarak bir siyasetten bahsedemeyiz ama göndermeler vardır. Birazdan şiiri açtığımda o göndermelere bakacağız. Cemal Süreya altı yaşında annesini kaybediyor. Ee, üvey anne zulmü, yatılı okul, yalnızlık, yani bu adam nasıl şair olmasın arkadaşlar? Hayatın sillesini yemiş. Kelimeleri bir araya getirme becerisi de onu ikinci yeninin en güçlü, en önemli şairlerinden biri yapıyor. Hatta e, annesinin kaybı için yazdığı bir şiir var. İsmi bile beni çok duygulandırır. Beni öp sonra doğur beni. Şiiri açıp okursunuz. E, son iki dizesi şöyledir. Annem ben çok küçükken öldü. Beni öp sonra doğur beni. Yani anne sevgisine doyamamış. Önce onun sevgisini tatmak isteyen bir çocuğun haykırışı gibi geliyor bana. Şimdi bakalım onun şiirlerinde erotizm de var, kadın var, silik bir toplumcu yan da var. E, bu ikisini şiirlerinde ustaca harmanlıyor. Üvercinka'yı bin dokuz yüz elli sekizde yazdı. Bu şiirin aslında bir hikayesi var. Cemal Süreya okul arkadaşı Seniha'ya aşık. Ama e, öyle güzel bir birliktelikleri olmuş ki, e, birbirlerini öyle güzel tamamlıyorlarmış ki dostlarına mektup yazarken bile bir kelimeyi Cemal Süreya, bir kelimeyi Seniha Hanım yazarmış. Farklı renkte kalemlerle yazarlarmış. E, Cemal Süreya da bir dairede memur olarak çalışıyor. Seniha ile de o dönem bebek bekliyorlar. Durumları da çok iyi değil. E, çalıştığı dairede kızıl saçlı bir kıza Cemal Süreya aşık oluyor ve ortaya bu şiir çıkıyor. E, hikayeye herhangi bir yorum yapmayacağım. E, ama şiire sanat eseri olarak bakarsak muazzam bir şiirdir. Üvercinka, güvercin kelimesinden türetilmiş bir kelimedir. Cemal Süreya memur olarak çalıştığı o dairedeki kız için bu ismi takmıştır. Güvercin kanadı anlamına gelir. Sonundaki K ekinin Slav dillerinde kadın adlarına getirilen küçültme ekiyle ilişkilendirenler de var. E, Picasso'nun e, nasıl okunuyor? Guernica ya da Guernica diye e, o eseriyle de ilişkilendiriliyor. Bunun nedeni de hem fonetik olarak benzemesi e, hem de Picasso'nun eseri savaş, yıkım, acı, Üvercinka aşk, yaşam, tutku. Her ikisi de evrensel iki zıt noktaya değiniyorlar. Ama bana soracak olursanız ikinci yeniciler zaten alışılmamış bağdaştırmalar kullanırlar, yeni kelime türetimleri yaparlar. Üvercinka isminin ortaya çıkması tamamen bu akımın özelliği olduğunu düşünüyorum ben. Ee, mesela Ece Ayhan'ın karaşın kelimesini türetmesi ya da e, alışılmamış bağdaştırmalar dedik. Mesela bakışsız bir kedi kara ya da ta divana gidelim, yasemin kokulu saatler. Bunlar alışılmamış bağdaştırmalara örnek, anlamı derinleştiren ve şiirin niteliğini arttıran unsurlar.
Ee, şey gibi düşünebiliriz. Ee, zamanında Müslüm Gürses'le Teoman Harbiye'de konser vermişti. Değil mi? İki alışılmadık e, tarzın bir araya gelmesi. İşte Shakira'nın Arapça ve İspanyolca şarkı söylemesi ya da elektrodansla oryantali birleştirmesi, alışılmamış bağdaştırma gibi. Ama ortaya ne çıkıyor? Muhteşem bir e, performans ya da muhteşem bir sanat çıkıyor ortaya. İkinci yenicilerin e, kelimelerin sınırlarını zorladığını söyledik. Ha, niye yapıyorlar bunu Büşra dersiniz. Düşünüş biçiminizi değiştirmek için yapıyorlar arkadaşlar. Yani düşünsel sınırlarınızı zorluyorlar. Düşünüş şeklinizi değiştiriyorlar. Böylece siz farklı bakış açılarıyla da düşünmeye başlıyorsunuz ve aynı zamanda bu şiiri yorumlama noktasında da öznellik katıyor. Birazdan yorumlayacağız ama herkes farklı bir anlam yükleyebilir dizelere. Cemal Süreya da nitekim e, kitabın adını neden Üvercinka seçtiğini şöyle söylüyor. Benim şiirim kelimeyi zorlayan bir şiir. Şiirimden ufak ama anlamlı bir kesit vermiş oluyorum galiba diyerek sanat anlayışını da özetlemiş oluyor. E, bu şiir beş birimden oluşan serbest bir şiir. Her birimde yedi, yedi dize var ve e, sonundaki sekizinci dize tekrar eden e, bir dize. E, en son dizede ise aynı şeyi farklı şekilde ifade ediyor ve bana sorarsanız şiiri muazzam bir fonetikle sonlandırmış oluyor. O her dizede tekrar eden akıştan farklı bir sonla bitiriyor ve e, aynı dizeyi tekrar etseydi muhtemelen aynı etkiyi vermeyecekti. Bu haliyle çok daha güzel. Şiirde seslenen ben ile seslenilen kadın arasındaki ilişki ve bu ilişkiye yüklenen bazı anlamlar söz konusu. Şiirde aşk işleniyor ancak podcast'ın başında da dediğim gibi toplumsal politik göndermeler de var. Şiiri güzel yapan da kişiselle evrenseli harmanlamasıdır. Kişisel bir aşkı evrensel düzleme çekiyor. Hem korku hem özgür olma arzusu hem toplum baskısı var. Şiirde bedenin parçalarını bütünden koparıyor. Bakalım mesela ne diyor? Ee, en uzun boynun bu senin derken, işte saçlarının tellerinden bahsederken her telinin içinde ayrı bir kalp çarpıyor derken burada beden parçalarını bütünden kopararak onlara tek tek anlamlar yüklüyor birimlerde. Birazdan açacağız. Birinci birimde ilk dizede yani e, yine boynunlayız sayılı yerlerinden en uzun boynun bu senin dayanmaya ya da umudu kesmemeye. Boyun kırılgan ama aynı zamanda başı dik tutan bir organ. Burada da boyun aşk gibi kırılgan bir duygunun toplumsal birçok şeye dayanmasını simgeliyor. İkinci yeninin tipik alışılmamış bağdaştırmalarına örnek. Somut olan boyun ile soyut olan dayanma gücünü ifade ediyor. Dayanmak için umut etmek gerekir. Ee, Ne diyor? Dayanmaya ya da umudu kesmemeye. Biz bu dizelerde e, şunu görüyoruz. Dayanmak için umut etmek gerekiyor. Laleli'den dünyaya doğru giden bir tramvaydayız. İki sevgilinin hareket halinde olduğunu görüyoruz ama bu bir yerden bir yere gider gibi değil. E, bu gidiş gerçek bir yolculuk değil, bir imgelem. Hissedilen e, duygunun dünyaya açılımı olarak düşünebiliriz. Birden nasıl oluyor? Sen yüreğimi elliyorsun. Ama nasıl oluyor? Sen yüreğimi eller ellemez sevişmek bir kere daha yürürlüğe giriyor. Burada elbette somut bir dokunmadan bahsetmiyoruz. Yüreğine dokunması duygusal bir anlam taşıyor. Yüreğine dokunuyor. Yani seslenilen kadına karşı bir şeyler hissettiğini ifade ediyor. Sevişmek bir kere daha yürürlüğe giriyor. Buradaki sevişme bedensel bir sevişmeden ziyade ruhsal bir sevişme. Hababam sınıfında e, rahmetli Kemal Sunal diyordu ya, biz Semra Hoca ile sevişiyoruz. İşte oradaki gibi iki kişinin birbirini ruhsal anlamda sevmesinden bahsediyoruz. Yürürlüğe girmek ifadesi hukuksal bir terim olmasına rağmen şiirde kendine yer bulabilmiş ve yine tipik bir alışılmamış bağdaştırma örneği vermiş bize. Bütün kara parçalarında Afrika dahil. Bu tekrarlayan dizeyi en son açacağım. Ee, siz o sırada neden Afrika'yı seçti şair? Lütfen düşünün. Ee, ikinci birime geçeceğiz. İkinci birimde sevgiliye dair düşünsel ve bedensel bir bütünlükle yaklaşıyor. Diyor ki, aydınca düşünmeyi iyi biliyorsun, eksik olma, yatakta yatmayı bildiğin kadar. Sayın Tanrı'ya kalırsa diye üçüncü dizeye başlıyor. Üçüncü dizeden itibaren dinsel bir sorgulama söz konusu. Sayın Tanrı'ya kalırsa seninle yatmak günah, daha neler. İnanıyor, e, aynı zamanda da bu inancı sorguluyor. Boşunaymış gibi bunca uzaması saçlarının. Dokunmayacaksa niye uzadılar ki? Boşuna uzamışlar. Sorgularken birden duyguya geçiyor. Aniden saçlar aklına geliyor ve birden yine aşkın o coşkun duygusunu yüreğinde hissediyor. Ben böyle canlı saç görmedim ömrümde. Her telinin içinde ayrı kalp çarpıyor. Bu bir hayranlık ifadesi. Ama bu hayranlık sadece dış güzelliğe değil, varoluşuna, yaşam enerjisine olan bir hayranlık. Normalde saç cansızdır. Şair onu e, o kadar hayat dolu buluyor ki adeta her bir telinde kalp var ya da o kadar yoğun bir duygu var ki tek bir tek bir kalp onun kalbi yani bu duyguyu kaldıramıyor ve her telinde ayrı heyecan duyuyor. E, hem hayranlığın büyüklüğü hem aşkın canlı, çoğalıp taşan bir imgesi konumunda burada saç. Şiirin üçüncü birimine baktığımızda sevgilinin onda bıraktığı ruhsal etkiden bahsediyor. Bakalım Ee, senin bir havan var, beni asıl saran o. Onunla daha bir değere biniyor soluk almak. Şair e, sevgili için bir bedenden, pardon, sevgili şair için bir bedenden öte. Onunla daha bir değere biniyor soluk almak, yani yaşamak onunla anlamlı hale geliyor. Kendi varoluşuna sevgiliyle değer katıyor. Sabahları acıktığı için haklı. İnsan olmanın en temel, en basit halini bile yücelten bir ifade bu. Ee, yine sevgiliye duyulan hayranlığın boyutunu gözler önüne seren dize. Gününü kazanıp kurtardı diye güzel. Burada toplumsal bir dokunuş var. Sevgilinin çalışıp kendi ayakları üzerinde durması güçlü bir kadın profili çiziyor. Ve bu güçlü duruş sevgiliyi güzelleştiren unsurlardan biri şaire göre. Yani güzellik sadece bedensel değil, bedensel olmaktan çıkıyor, emek ve direncin içine katılıyor. Gündelik hayatın direnci, e, hayatı devam ettirmenin direnci ve bunun için emek vermenin direnci. Ee, birçok çiçek adları gibi güzel. Sevgilinin güzelliğiyle doğanın güzelliği arasında bağlantı kuruluyor bu dizede ve devamında da diyor ki en tanınmış kırmızılarla açan. Burada dünyadaki ortak estetik duyguyla hareket ediyor şair. Dördüncü birime baktığımızda e, burada aşk bir engelle karşılaşıyor. Ne diyor? E, diyor ki birlikte mısralar düşünüyoruz ama iyi ama kötü. Boynun diyorum, boynunu benim gibi kimse değerlendiremez. Bir mısra daha söylesek sanki her şey düzelecek. İki adım daha atmıyoruz, bizi tutuyorlar. Şimdi açacağım hepsini tek tek. Ee, burada bir engelle karşılaşıyor. Aşk ve toplumsal baskının iç içe olduğunu görüyoruz biz bu birimde. Beraber mısralar düşünmeleri ortak üretim imgesi. E, aşk sadece bedende değil, dilde ve düşüncede de kendini hissettiren bir oluşum. Boynun diyorum, boynunu benim gibi kimse değerlendiremez. Burada aşkı kişiselleştiriyor. Yani kendini de, yani aşkı hem evrensel olarak ele alıyor ama bu dizede kişiselleştiriyor. Kendini de aslında sevgili üzerinden biricikleştiriyor. Nasıl yani? Şöyle, kendisini şair diğerleriyle kıyaslayarak yapıyor bunu. Belki birçoğu o boyna baktığında bedensel bir güzellik görecek sadece. Hatırlayın, şiirin ilk dizesinde Cemal Süreya bedensel güzelliğin yanında direnişin simgesi olarak görüyordu. Dolayısıyla orada kendi farkını ortaya koymuş oluyor. Diğerleri belki sadece bedensel bir güzellik görecek ama ben senin bu yanını da görüyorum diyor aslında. Bir mısra daha söylesek sanki her şey düzelecek. Şiiri bir kurtarıcı, bir çıkış yolu gibi görmekte. Şiir bir direnme yöntemi şair için. İki adım daha atmıyoruz, bizi tutuyorlar. Böylece bizi bir kere daha tutup kurşuna diziyorlar. Toplumsal baskı ağır basıyor burada. Aşkını özgürce yaşayamadığını ve cezalandırıldıklarını ifade ediyor. Zaten bizi her gün sabahtan akşama kadar kurşuna diziyorlar. Gündelik hayatın içinde bile zaten bu baskının varlığından söz ediyor. Ezilmişliğin, sömürülmenin ifadesi. Ezmiyorlar mı? İnsanlar bugüne kadar hangimizi bu baskıya maruz bırakmadı. Aşk üzerinden söylemiyorum sadece. Saç tarzımız, giyimimiz, konuşmamız, hatta başarılarımız üzerinden bile biz bu baskıya maruz kalmadık mı? El alem ne der diye büyümedik mi? Ben hatırlıyorum çocukken sokakta erkek çocuklarıyla futbol oynuyorum diye bile el alem ne der oluyordu. Millet okul bahçesinde gizli gizli öpüşürken hanımcık olan kızlar, ben erkek Fatma oluyordum. Sonra mahallede turnuvalar düzenlemeye başladım. Kız futbol takımı kurdum. Mahalleler arası maçlar yaptık ve bu baskıdan tabii ki zaferle çıkmış oldum. Yani işte böyle bazen bu el alemle mücadele etmemiz gerekiyor. Elbette bazı şeyler doğru zamanda yaşanmalı ama demek istediğim şey şu. El alem der. Bu hep böyledir. Siz yanlış yaptığınızda da, siz doğru yaptığınızda da. Eğer yanlış yapmadığınıza inanıyorsanız devam edebilirsiniz. Başarılı da olsanız bir kulp bulan bulur. Hepimiz şunu duymadık mı? Ne çıkacaksın sen şimdi bunu okuyunca? İşte şu şu olacağım. He, olsun yavrum olsun, ne yapalım? Yani <laughs> ya yani. Neyse, dünyanın her yerinde bu böyle. Geldik son birime. E, bu dizelerde engellemeye, baskılara rağmen sevgilinin cesaretinden bahsediyor. Bu yasak aşkı topluma rağmen yaşamanın padişah gibi cesaret istemesi. Sevgilinin cesareti burada padişaha benzetiliyor. Ne diyor? Burada senin cesaretinden laf açmanın tam da sırası. Kalabalık caddelerde hürlüğün şarkısına katılırken ki padişah gibi cesaretti o. Ee, burada sevgilinin cesareti padişaha benzetiliyor. Hem iktidar çağrışımı hem de iktidarı gölgede bırakan kadın gücü söz konusu. Kalabalık caddelerde özgürlük sloganı atmak gibi diyor bu üçgenin bir köşesi olmayı. Özgürlük ve başkaldırının simgesi. Sonra birden bir ümitsizliğe düşüyor. Anılarını hatırlıyor. Diyor ki aklıma kadeh tutuşların geliyor. Çiçek pasajında akşamüstleri. Asıl yoksulluk ondan sonra başlıyor. Bu dizelerde artık biz bu aşkın bitmiş, yaşanmamış, anılarda kalmış olduğunu görüyoruz. Asıl yoksulluğun ondan sonra başlaması bu e, ruhsal bir yoksulluk. Yaşanmamışlığın verdiği eksikle beraber ya da yaşanamayacak olanların getirdiği eksikle beraber gelen yoksulluk. Ve bu eksiklik dünyanın ortak kaderi. Gelelim Afrika'ya. Neden Afrika? E, Afrika biliyorsunuz sömürgeden kurtuluş çabası verdi. E, hala daha da veriyor ve Afrika'yı düşünün, yokluğun at koştuğu bir kıtadan bahsediyoruz. Hiçbir şeyin olmadığı Afrika'da bile aşkın varlığından, hiçbir şeyin olmadığı Afrika'da bile aşkın ve yaşam enerjisinin verdiği coşkudan, hiçbir şeyin olmadığı Afrika'da bile mücadeleden, hiçbir şeyin olmadığı Afrika'da toplum baskısından ve hiçbir şeyin olmadığı Afrika'da yoksulluk ve yoksunluğun var olduğundan. Aşkın ya da arzunun sadece iki kişi arasında değil, bütün insanlık kurallarına yayıldığını ifade ediyor.
E, Afrika tarihsel olarak sömürülmüş, köleleştirilmiş, yoklukla özdeşleşmiş bir kıta. Bütün bunların bu kıtanın da ortak kaderi olduğunu söyleyerek Afrika'yı coğrafi bir motif olmaktan çıkarıp politik bir farkındalık ve duyarlılığı yansıtan bir motif haline getiriyor. Aşkın büyüklük ve kutsallığı ile dünyanın adaletsizliği Afrika metaforuyla birleşiyor. İkinci Yeni'nin kapalı ve bireysel tutumu ile toplumcuların gerçekçi şiir anlayışı arasında bu ikisini birbirine yaklaştıran ve dengeli bir köprü kuran konumda görüyoruz Cemal Süreya'yı. Şiirde özgürlüğün çağrışımları, bu özgürlüğün iki kişiyi aşıp dünyaya yayılan, tüm insanlığı ilgilendiren bir mesele haline e, gelmesi şiiri güzel kılan noktalardan biri. Şairin kendi içinde bu rahatsızlığı duyması da bence hem toplumsal baskıdan hem de vicdani olarak eşi Seniha'ya duyduğu sorumluluktan kaynaklanıyor. Çünkü ortada kırılmış ya da kırılmak üzere olan bir kalp söz konusu. E, notlarıma bu satırları yazarken aklıma benim de hayranı olduğum rock müziğin kraliçesi Şebnem Ferah'ın bir şarkısı geldi. Kraliçem, konser yap da gelelim. Diyor ki e, her kalp büyük bir dünya ve bir kalp kırıldığında hayata dair ne varsa üzerinde o dünyanın başlar yok olmaya. Bir kalp kırıldığında denizler kurur, toprak küser, denge kalmaz o dünyada. Hepimiz birbirimize bağlıyız çünkü ben buna inanıyorum. Şey gibi hani derler ya e, kelebeğin kanat çırpışı e, okyanusların ötesinde başka bir ülkede tsunami etkisi yaratabilir. O yüzden e, her zaman iyi ve güzel olanı olana niyetlenmemiz ve o doğrultuda yaşamamız gerekiyor. En nihayetinde bu dünya konar göçer. Yani bugün varız, yarın yokuz. Ne kadar iyi yaşarsak o kadar güzel olur diye düşünüyorum her şeyi. Belki de bütün mesele aşkı yalnızca iki kişi arasında kalmayan, dünyanın yükünü de taşıyan bir bağ olarak görebilmekte. Elbette bir kalp kırılmadan bunu yapmaktan bahsediyorum. Çünkü aşk bireysel bir mutluluğun ötesinde insanın vicdanına, toplumla olan çatışmalarına ve hayata karşı direncine de değiniyor aşkın. İşte Cemal Süreya'nın Afrika dahil derken kastettiği de bu olabilir. Aşkın en yoksul kıtada bile yankılanan evrensel bir umut olması. Ve biz bu umudun büyüklüğüyle kendi küçük hayatımızın sınavlarını yan yana getirdiğimizde belki de şairin sözleri hayatımızda yeniden yürürlüğe giriyor. Bütün bunların içinde dönüp kendimize sormadan edemiyoruz. Biz bugüne kadar el alemin hangi baskılarına maruz kaldık? Hangilerinden yara alıp da yine ayağa kalktık? Hangilerinin altında ezilip sustuk? Biz bugüne kadar kimlerin kalbini kırıp döktük? Kimlerin kalbiyle birlikte kendi içimizdeki dünyayı da yıktık? Belki de şiir bize tam da burada ayna tutuyor. Aşkın büyüklüğü ile dünyanın adaletsizliği arasındaki o ince çizgide her birimizin kendi payına düşen sorumluluklarını hatırlatıyor.
Benimle birlikte Üvercinka'nın dizi aralarında yüzdüğünüz için teşekkür ederim. Umarım bu bölüm biraz içimize baktığımız, baş etmekte zorlandığımız yerlerde mücadeleci ruhumuzu ayakta tuttuğumuz, kalp kırmadan kendi yolumuzda yürüyebildiğimiz yeni bir güne yeni ve güzel niyetler getirir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde neleri konuşacağız göreceğiz. Sözün bittiği değil başladığı yerdeyiz. Virgülden alıyorum. Dinlesene.